Sevgili takipçilerim, ben fitoterapi ve aromaterapi uzmanı Reşat Kılıç. Uzun yılların birikimi olarak insanların doğru bildiği yanlışlardan bahsedeceğim. İşte bir su içmeden veya yemeklerimizden bahsedeceğim. Hepimizin genellikle yapmış olduğu yiyecekler konusunda, bize zehir olarak dönen yiyecekler konusunda yapmış olduğumuz yanlışlar vardır. Yemeği yaptıktan sonra tekrar ısıtılmaması gereken yiyeceklerden bahsedeceğim. Nelerdir bu? Tavuk. Örneğin tavuk yemeğini yaptıysanız eğer, bu ne olursa olsun bunu ikinci defa lütfen ısıtmayın. Yumurta. Menemen yaptın veya haşladın, onu tekrar bir daha ısıtma. Patates yemeği, patates yemeği. Bunu tekrar ısıtıp yeme. Mantar asla ve asla yeme. Pirinç de aynen öyle. Hepimiz pilav yapıyoruz. Ertesi gün o pilavı ısıtıyoruz, tekrar yiyoruz. Lütfen tüketeceğiniz kadar yapın ve onu tekrar yapmayın. Pancar, bildiğimiz pancar. Bunu da tekrar ısıtmadan tüketmeye çalışın. Yani yeterince kadar yapın, ondan sonra tüketin. Bir de ıspanak geliyor başında. Isıtılmaması gereken yiyecekler bunlar. Lütfen dikkat edin. Bilmeden vücudumuz zehir alıyor. Ben fitoterapi ve aromaterapi uzmanı Reşat Kılıç. TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da bütün hepsinde aynı adresimiz. Fitoterapist Reşat Kılıç yazarsanız ayrıntılı bilgileri ulaşma şansına sahip olursunuz. Herkese şifalı günler diliyorum.